Her yayında en çok sorulan hisselerin başında geliyor Kozal.
E çünkü yani işte dört bin doların üzerine çıkan bir altın olunca e, bu da ucuz kalıyor gibi görünüyor ama işte hikaye de öyle şey yapmıyor ki.
E bu da ucuz kalıyor tabii onların yanında. Ya, bir de yine burada şöyle bir hikaye var.
Yazılmıyor ki.
Yaklaşık dört beş senedir hep bir satılacak mı, satılmayacak mı, birleşecekler mi, birleşmeyecekler mi diye hep yatırımda bir beklenti, yatırımcıda bir beklenti oluştuğu için e, e bu yatırımcı da buraya teveccüh etti abi. Şimdi teveccüh ettiği bir şeyin de gitmesini istiyor haklı olarak.
E doğal olarak.
Yani o yüzden burada, o yüzden yayınlarda çok talep geliyor. Şimdi burada baktığımız zaman e, düşenin üstüne geçmiş yaklaşık on beş yirmi gün önce. Bu olumlu ama aynı bir önceki hissede anlattığım gibi bir pullback'e inme ihtiyacı oluşmuş gibi duruyor. Dolayısıyla otuz yirmi bir düşüşünün yine son on günlük hareketinde tepki yaptığı yere bak. Altın oran altmış bir nokta sekiz. Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi bölgesi. Tam o bölgeye gelince onaya döndürmüşler. Buradan ne anlayacağız? yirmi üç buçuk yirmi iki bölgesi bu ayın devamında yaşayacağımız haber akışı ve, ve vesaire haberlerle beraber yaşayabileceğimiz olumsuz bir durumda yirmi üç buçuk yirmi iki buçuk bölgesi destek hattı olarak takip etmeye devam edeceğiz. Hı hı. Selçuk, yirmi üç buçuk yirmi ikinin üstünde kalmasını sen Kozal'da olumlu okur musun? E, olumlu okurum ama bir şarta bağlarım yine. Para kazanmak için bir şarta bağlarım. Şimdi bunun yirmi üç yirmi, yirmi, yirmi üç buçuk yirmi ikilerin üstünde olması beklentileri korumak. Tekniğin göreceli olumlu sürmesi için olumlu ama para kazandırması için yirmi altı seksen altının üstünde bana büyük kapanış versin ki yirmi sekiz yirmi yedi ara otuz iki otuz yedi ve otuz beş yirmi sekizleri ana hedef yapacak şekilde güçlü bir yukarı hareket taşırken biraz daha oh be nihayet Kozal gidiyor diyebileceğimiz bir döngüye girebilelim. Dolayısıyla Kozal yatırımcısı yirmi altı seksen altı yirmi iki bandında bir süre grafiğin bir süre grafik böyle çalışabilir. yirmi altı seksen altının geçilmesi durumunda yirmi sekiz yirmi yedi otuz ikilere doğru Kozal'da belki de Kozal yatırımcısını memnun edecek hareket oluşabilir sevgili benim.
Şimdi.